Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere blutv üyeliğimizi nasıl iptal edebiliriz? Yani blutv aboneliğimizi nasıl kapatabiliriz? Bunu adım adım uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Arkadaşlar, şimdi benim bir tane blutv üyeliğim var. Bu üyeliğimi iptal edeceğim, yani kapatacağım. Bunu da yaparken sizlere nasıl yaptığımı göstermiş olacağım. Öncelikle blutv üyeliğimizi iptal edebilmek için Google'a giriş yapıyoruz. Google'da blutv yazıp aratıyoruz. Hemen burada BluTV'nin resmi sitesine giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra bakın sağ üst köşede üye girişi seçeneğimiz var. Sağ üst köşedeki üye girişine basıyoruz. Bastıktan sonra burada blutv e-postamız ile parolamızı yazıp arkadaşlar giriş yapıyoruz. blutv hesabımıza giriş yaptıktan sonra arkadaşlar hemen burada profilimizi seçiyoruz. Profilimizi seçtikten sonra bakın hemen sağ üst köşede profilimiz gözüküyor. Sağ üst köşede AA yazan profilimin üzerine basıyorum. Bastıktan sonra burada ortada hesabım ayarlar seçeneği var. Ortadaki hesabım ayarlar seçeneğine basıyoruz. Bastıktan sonra burada üyelik bilgilerimiz gözüküyor. Hemen buradan biraz aşağıya indiğimizde abonelik bölmesinin altında üyeliğimi iptal et seçeneğimiz var. Üyeliğimi iptal ete basıyoruz. Bastıktan sonra BluTV'deki filmler falan gözüküyor. Buradan aşağı indikçe filmleri göreceksiniz. Hemen filmleri geçip en aşağıya indiğimizde üyeliğimizi neden iptal etmek istediğimizi soruyor. Burada herhangi bir nedeni seçiyoruz. Seçtikten sonra aşağıda iptal et butonumuz var. Aşağıdaki iptal et butonuna bastığımızda blutv üyeliğimizi iptal etmiş oluyoruz ve artık blutv ücreti kartımızdan çekilmeyecek. Ancak bakın aboneliğimi iptal etsem bile burada yazıyor. 7 Haziran'a kadar BluTV'yi kullanabileceğim, film dizi izleyebileceğim. Çünkü bu ayın blutv ücreti zaten kartımdan çekilmişti. 7 Haziran'a kadar sürem var. Bunu 7 Haziran'a kadar kullanacağım ve 7 Haziran'da kökten kapatılacak ve iptal olacak. Sizlere her şeyi adım adım gösterdiğim bir beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Hepinize iyi günler.